Kimse kanunsuz bir şey almışsa siz kanunsuzsunuz. Eğer vatandaş hak etmiş verilmişse vatandaşın hakkını kimsenin gasp etmeye hakkı yok. Yoksa bir gecede uluslararası yardım kuruluşlarının gıdasını parti arabasından dağıtmaya benzemez bu. Dağıtın. Milletin hakkını millete verin. Ama millete sorgu soramazsınız. Tamam, verin. Bakın il, ilçe başkanımız, şey, il başkanımız diyor ki, bizim dedik ki işçiler, işçilerle hiçbir işimiz yok. Çalışıp alın teriyle yürüyen hiçbir işçiyle işimiz yok. Belediyede çalışan işçileri biliyorum. Ben neyin peşindeyim? Hortumları kesmenin peşindeyim. İki buçuk milyon temsil ağırlamayla ne yaptın kardeşim sen? Ne yaptın? Şenkaya'da bir yedi Nisan var, bir yirmi üç Nisan var, bir yirmi dokuz Ekim var. İki tane de dini bayramımız var. Kime kurban kestin? Hiç kimseye. Kime ne verdin? Hiçbir kimse. Biliyorum abi, adamların iştahı çok. Hele peynirli pilik bambaşka. Yanında da karton oldu mu ye geçsin. İkincisi, bu kafeleri ben kiraya verecekmişim. Bakın arkadaşlar, ihtiyaç olan her kurum belediye adına çalışacaktır. Ama içerisinde bu milletin parasını gasp edenler değil. Bizim o Şenkaya'daki bir kafe var. Öğleden sonra kimin gittiği belli değil. Altlarında da belediyenin arabaları, herkesin otuz tane araba. Öyle olunca tabii üç yüz otuz bin litre mazotu yakarsın. Şimdi köylünün yoluna mazot malzeme dökmek için de bulamazsın değil mi? Belediyenin arabaları kırılmış, hepsi havda olmuş. Bakın belediye mazot alamıyor piyasada. Niye biliyor musun? Bu esnaf da anasının gözü. Biliyor ki bu kaybetti, sabaha çıkmayacak, vermeyelim, yarın bana sorarlar. Değerli hemşehrilerim, yapacaklarımız, anlatacaklarımız çok. Buradaki insanlara bakınca şunu görüyorum. Başkan gel, sen yaparsın diyorsunuz. Bizim sözümüz söz.
Oradan çok alamayız aşağıya.
Bizim sözümüz bunlar gibi böyle sağında havada uçacak bir söz değil.
Aşağıdan çektiğimizde çok kalabalık.
Adam alışmış. Evet. Adam oturmuş yerine rahat rahat atıyor. Muhtar hoş geldin, çayını iç. İşimiz de çok, benim de Erzurum'da milletvekilinin yanına gitmem gerekiyor, işte toplantılarım var. Ne istemiştin? Ya bizim köyün parkeleri az. Hemen yapıyoruz. Hemen yapıyoruz. Beş yıl geçmiş, Çermik'te yetmiş üç araba parke dökmüşler. Onlar kimin biliyor musun? Parke ocağı var. Parke ocağında bir, bir mükep kum yok, bir metrekare parke yok. Gene özel şirketten gelmiş parkeler. Ya bizim parkeleri ne etti? yüz yirmi bin metrekare parke yapmışsın şimdiye kadar. beş yılda, senede otuz bin metrekare eder. otuz bin metrekare parke ne yapar biliyor musun? altmışar milyon etsin. Eder eder hepsi yirmi dört milyon lira. Bir sene yetmiş sekiz milyon bütçe var. Ne ettin? Köy konağı yaptın.
Çoğusunu köylünün desteğiyle yaptın. Beş tane yaptın, haydi on tane yap. üç yüz elli bin liradan üç milyon lira. Haydi diyelim ki fırın yaptın, senin fırınların çok meşhur. Onlardan evvel millet ekmek pişirmiyordu burada, hep acıdılar. Bakın o beş tane de ben kırk iki tane fırın yaptım. Ama hepsini üç lira beş lira yardımıyla yaptım. Şu kardeşim öyle fırın yapıyor ki hep ekmek fabrikası altmış milyon yüz milyon. İçinde gene aynı fırın var. Ama nedir? Kimin nereye ne götürdüğü belli değil. Ha bu arada epey fırın yaptı. Millet fırın malzemelerini havada götürüyor. Değerli hemşehrilerim, işi fazla uzatmayacağım. Kararını vermişsiniz. Az önce bir Facebook'tan bir şey paylaşmışlar. bin beş yüz kişi Cumhurbaşkanımızın emriyle işe alınacakmış. Bakın Türkiye'de İşkur diye bir sistemimiz var. Toplum yararına çalışma sistemi. bin beş yüz kişiyi Erzurum'a vermişler. Erzurum'un yirmi iki ilçesi var. Yani yedi yüz elli bin nüfusu var. Bu bin beş yüz kişiden bize yirmi kişi çıkar. O yirmi kişide ne olur biliyor musun? Bizim dönemimizde noterden kura çekilirdi. Arkadaş şimdi noter yok. Adam yarım gün sigortalı demiş, cebinden çıkar diyor. Ha sen bizden değil misin? Şey, sen sonra alacağız. Kuradan çıkmadın. Biz sizi sonra almayacağız arkadaşlar. Kurayı çekersiniz, liyakatınızı koyarsınız, işinizi yaparsınız. Bakın belediyenin birçok aracının üstünde kimin inip kimin bindiği belli değil. Çarçur edilmiş. Çarçur edilince hizmetler geriye tepmiş. Seçime az kaldı. Ancak o şoförler, o şirket müdürleri çok çalışıyor. Hele bizim bir tane Şenkaya Limited şirketinin başında adam var. Çok güzel bir adam. O kadar çalışkan ki, tasarruflu ki belediyenin garajındaki sobada son yirmi gündür sadece şirketin evrakları yanıyor. İrsaliye, adisyon, bir tane de kum ocağının sorumlusu var buradan. Gece gündüz bu asfaltı yaladı. Görbil Özcan'a oy vermeyin. Niye? Kumun ortak hissedarı sen misin? Sen memursan işe bak. Gün geldi mi hesabını soracağım onlardan. Kimsenin hakkını yemeyecekler. Şenkaya'da memur dört milyon lojman parası verirken şirketin müdürüyle belediye başkanı üç yüz metrekarelik odalarda bedelsiz oturuyorlar. Daha bir aydır beş yüz lira kira vermiş. beş yüz lira kiralık bir ev var mı beyler? Ben geçen sordum. Yukarıda kom kiraya vermiş sosyolü bir amcam on beş bin lira yıllık. Yani aylığı bin iki yüz lira. Niye memura gelince yok? Müdür otursun. Müdürün karısı da Şenkayam Kadın Kooperatifinde çalışsın. Senin hanım da orada çalışsın. iki üç tane de orada çalışsınlar. kırk bin lira maaş alsınlar. Siz çıkın millete görün.
Gönül belediyeciliği yapın. Böyle uyutma yok. Eğer Allah'tan korkmuyorsanız biraz da hukuktan korkun. Belli ki siz sabah namazınızda mesaj atmanıza bakmıyoruz. Sizde hiçbir korku yok. Vicdan da yok. Bu ne yapmışlar efendim? Kafelerimize tatlı yapıyorlar. Kafelerimize börek yapıyorlar. Yedi kişi çalışıyor beyler. yirmi beşer milyon alsa yüz yetmiş beş milyon lira. Sen ne yapar biliyor musun? O kafede. Biliyorum zaten aile şirketi olmuşlar. Aile şirketi olmuşlar. Sizin için onların elinden alacağım. Zaten asıl sıkıntı ne biliyor musun? O aile şirketi olup da kendisini kurtarmak isteyenlerin dışında hiç kimse yok yanında. Bakın buraya üç bin kişi var. Şenkayalı burada. Onlar nerede? Onlar onların yanında. Değerli hemşehrilerim, seçime az geldi. Dedim ya bunlar hiç yapmıyorlar. Bunları belki bir ay evvel Berdik'te kimse görmezdi değil mi öyle? Berdik'in içinde yoktular. O yani Kaval'da da yoktu kimse. Balkaya'nın etrafında da yoktu. Bir köy konağı yapmışlar. Ama şimdi gece gündüz oradalar. Bir tane gübre taşıyorlar. Sadece bizim mayısı taşırlar. Başına mühendis vermiş. Doğru, mühendissiz gübre taşınmaz. Teknik eleman lazım. Allah göstermesin kamyondan bir şeye tökülürse. Orada bir zabıta vardı. Pazarlık yapamamış çocuk. Şenkaya'ya çekiyorlar. Niye? Oy pazarlık yapacaksın. Senin gübren on bin lira tutuyor. Dayı oy veriyor musun? Elbet yeğenim veririm. Ha, bedava dayı sana. Öbür tarafta yan komşu diyor ki parasını yatırdım bizimkinde kaldı. He? E sen de oy vermedin ona. Yılmaz bana verirsin. Ne yapalım? <laughs> Değerli hemşerim, oy vermeyenin karşısında demir gibi duruyorlar. Çok dik duruyorlar. Sizden tek ricam var. Dün gece sabah dörde kadar yatmadı arkadaşlar. Bir taraftan bakıyorum Gülveren'e yokuşa gidiyor arabalar. Bir taraftan bakıyorum Berdik'in içinde şerit gibi geziyorlar. Halkın güvenliğinde sıkıntı yok. Korkmayın. Korkacak hiçbir şey yok. Yani ne kapıda soğanı bir şey yer ne mısırı bir şey yer. Korkmayın. Onlar kokullayacak. Ama bir şeye ev sahibi olun. Bu yaratıklardan oylarınızı iyi koyun. Bakın bu yaratıklar süme zararlısından daha tehlikeli. Bu oy için yapmayacakları yok. Kendilerinin yalan söylediği yetmiyormuş gibi her türlü hilleye de başvuruyorlar. Sandıklara sahip çıkalım arkadaşlar. Seçim günü herkes sandık başında müşahit gibi dursunlar. Oyunuz kutsaldır. Kendi geleceğiniz için, dürüst ve Şenkaya için, adaletli bir ortam için oylarınızı Görbil Özcan'a vermeye hazır mısınız? Ben de size söz veriyorum.
Biraz fazla konuştum. İl Başkanı burada fen içiyor. Altta da bizim Erzurum ko- koordinatörümüz Umut Akdoğan milletvekilimiz burada. Çok sert konuşan bir milletvekilimiz. Ben onlardan af istiyorum. Sizlere buraya kadar geldiğiniz, birlik ve beraberliği sağladığınız için hepinize teşekkür ediyorum. Arkadaşlara diyecek daha çok şeyim var da, yani arkadaş Ramazan. Cenab-ı Allah diyor ki Ramazan'da bütün şeytanları ve diğer dellalları zincire vururum. İnşallah bunları da zincire vurur, bizim başımızdan alır. Ben bu mübarek günün yüzü hürmetine Cenab-ı Allah'ın tüm insanların günahlarını affetmesini diliyorum. Birlik ve beraberliğimiz konusunda seçim için tek bir şey diyorum. Gelecekte gerilmeyin. Komşuyuz. Birkaç gün sonra yine komşu olacağız. Gençlerimize dikkat edin. Sakın hata yapmayalım. Çünkü yarın birbirimizin yüzüne bakmak zorundayız. Biz azız ve birlikte yaşamada mutlu toplumuz. Allah herkese kolaylıklar versin diyorum. Yeni seçilen muhtarlarımıza başarılar diliyorum. Ben gösterdiğimiz olduğunuz teveccühten dolayı, bize yapacağınız oylardan ve desteklerden dolayı şimdiden sizlere teşekkür ediyor. Şükranlarımı soruyorum. Sağ olun, var olun efendim.
Evet, gönüllerin başkanına kocaman bir alkış gelsin mi? Başkanların başkanı, büyük başkanımıza. Evet, kıymetli Şenkarlar ve çevre mahallelerimiz. Şimdi de Cumhuriyet Halk Partisi Ankara Milletvekilimiz Sayın Umut Akdoğan'a kocaman bir alkış gelsin mi? Aynı zamanda Erzurum Koordinatörü.
Ya siz ki bizi böyle karşıladınız. Cumhuriyet Halk Partisi'nin Türkiye'de ne kadar gücü varsa topuyla, tüfeğiyle Şenkaya'ya sahip çıkmak da bizim boynumuzun borcu. Alayım. Şimdi İl Başkanı Görbil Başkan'a fenikmiş. Ola ne fenikirsin? Sizinle anlaşma yapacağız. Açık açık konuşmaya geldim. Hazır mısınız? Tamam. Bir, birinci işimiz şu. Ha burada kim varsa Buradan duyduğu ne varsa, aklına yatıyorsa, kafasına yatıyorsa, ya bu milletvekili de geldi burada bir şeyler anlattı, doğru söylüyor diyorsa, Görbil Başkan'a oy vermeyen bir kişiye bu iki günde bir tane oy getirecek. Söz mü? Bir tane bulacaklar sana, tamam mı? Başkanım, buradaki herkes bir tane oy getirecek. Değerli arkadaşlarım, ben size önce Cumhuriyet Halk Partisi'nin Genel Başkanı Sayın Özgür Özel'in kucak dolusu selamlarını getirdim. Buraya İstanbul'dan geliyorum. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız Ekrem İmamoğlu'nun selamlarını getirdim. Ankara Milletvekiliyim. Ankara Büyükşehir Belediye Başkanımız Mansur Yavaş'ın selamlarını getirdim. Burayla ilgili değerli arkadaşlarım, çok çalışmalar yaptık. Başkan da biraz önce anlattı. Ben Erzurum'a geldim. Sizin de hemşeriniz, evladınız, benim de kardeşim, can dostum, il başkanımla birlikte bir basın toplantısı yaptık. Şenkaya özel bir yer, Şenkaya güzel bir yer. Dünyanın neresine giderseniz gidin, bir Şenkayalı mutlaka buluyorsunuz. Bugün buraya niye geldim biliyor musunuz? Ben buraya bin altı yüz altmış beş kilometre uzak yerden geldim. Eyvallah. İçime sinmedi, içime. İl başkanına dedim ki, ya bir biz basın toplantısı yaptık. Şenkaya'yı Türkiye'nin gündemine taşıdık. Niye? Şenkayalıların parası iç ediliyor diye. elli milyon bütçem var kardeşim o tarihte. elli milyon bütçenin en az on iki buçuk milyonu yatırım bütçesi. Yani ihale yapacaksın, iş yapacaksın. İhale ne demek? Ama başkan yapar o işi, ben yaparım, o yapar, o yapar. Dördümüz de geliriz, deriz ki ben şu kadar paraya yapıyorum. Başkan der ki ben de bu kadar paraya yapıyorum. A ben böyle yapıyorum, şöyle yapıyorum. En düşük fiyata en iyi iş yapana o iş yaptırılır. Doğru mu başkan? Yok. Bu belediye başkanınız böyle yapmamış.
Bunu ben söylemiyorum. Bunu kim söylüyor biliyor musunuz? Devletin Sayıştay'ı söylüyor, Sayıştay'ı. Devlet söylüyor. Yani AK Partili iktidarın denetimindeki rapor diyor ki, arkadaş bu adam tri-, eski parayla trilyonlarca ihale yapmış ama hepsi şöyle. Gel kardeş sen yap bunu. Alsa bunu da sen yap, bunu da sen yap. Ya ucuz mu yaptı, pahalı mı yaptı? He? İyi mi yaptı, kötü mü yaptı? Yok. Hiçbiri yok. Kendi yandaşına çalışmış. Biz bunu Türkiye'nin gündemine taşıdık başkanımla birlikte. Onun için önümüzdeki beş yıl daha fakirin, fukaranın, garibin, gurabanın, Şenkayalı'nın malını, mülkünü çalmasınlar diye bu mübarek cuma gününde burayı gelmeyi görev bildim, onur bildim, şeref bildim, haysiyet meselesi bildim. Biz kimsenin parasını kimseye yedirmeyiz. Emekli. Kimler emekli? Hele parmaklarınızı kaldırın. Oo. Gelelim emeklilere. Tabii Şenkaya'yı böyle yediler, emeklilere ne yaptılar? Şenkaya'nın derdini, sorununu Görbil Başkanım anlattı. Allah'ın izniyle Nisan ayının içinde geleceğim, onu belediye başkanlığı koltuğunda ziyaret edeceğim. O tamam. Gelelim emeklimize. Ya bunlar sadece burada böyle değil ki. Türkiye'nin her yerinde böyle yönetiyorlar. Sevgili emekli abilerim, ablalarım, bak burayı iyi dinleyin ama iki gün içinde bir başka emekliye, bu meydanda olmayan bir başka emekliye anlatacaksınız. Söz mü? Söz. Şimdi bakın. Bunlar iktidara geldiğinde, iktidara geldiğinde en düşük emekli maaşı bir asgari ücretin bir buçuk katıymış. Şimdi bir asgari ücret on yedi bin lira, doğru mu? Bir buçuk katı yirmi altı bin lira yapar, doğru mu? Ee, en düşük emekli maaşı ne kadar? Kimler on bin lira alıyor? Ya arkadaş, hiç dokunmasaydınız, emekliyle uğraşmasaydınız, bu on bin lira alan herkesin bugün yirmi altı bin T L alması gerekirdi. Doğru mu? Doğru. Ama aldılar. Niye? Bunlar aynı burayı nasıl yönettilerse memleketi de öyle yönettiler. Şimdi emeklilere diyorlar ki ya size banka promosyonu verdireceğiz. Ula kardeşim bank olaya kızıyorlar mıydı? Ha.
Ulan kardeşim, banka promosyonunu banka veriyor. Sana ne? Senlik bir şey yok. Onu unut. Ee, bir ikramiye veriyoruz. Peki, Allah'ınızı severseniz emeklilere, şimdi elinizi vicdanınıza koyun. Emeklilere ikramiyeyi Kemal Kılıçdaroğlu'nun zoruyla vermediler mi? Ha. Efendim, bu emekli ikramiyesini iki Nisan'da vereceklermiş mi? Yok, biz bunu yemeyiz. Sonra e, on altı Nisan'da bir müjde açıklayacağım. Ya kardeş, on altı Nisan olmaz. Açıklayacaksın, açıkla. Seçim bittikten sonra biz biliyoruz ki sen hiçbir şey açıklamazsın. Olmaz. Açıklamazsın. Bunu kime söylüyorum? Burada size bunları anlatan AK Partili yöneticilere söylüyorum. Peki son Sayın Cumhurbaşkanı bir açıklama yaptı. Temmuz'un ortasında bir iyileştirme yapacağım. Ya Sayın Cumhurbaşkanım, Abu dereye su gelene kadar kurbanın gözü patlar. Olmaz, olmaz. Bize hemen lazım, hemen. Acil lazım, acil. Acil lazım. Sonuçta bekle, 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 bekle. Yok, olmaz. Hadi bu emekli dedi abim, açtık. Gelelim bir de bizim yönetim anlayışımıza. Ben Ankara milletvekiliyim. Ankara'da Mansur Başkan büyük bir belediyecilik destanı yazdı. Çalmadı, çaldırmadı. Harcadığını vatandaşı için harcadı. Şimdi ben bir milletvekili olarak sokaklarda Ankara'da başım dik geziyorum. Niye? Gurur duyuyorum, onur duyuyorum, kıvanç duyuyorum, mutlu oluyorum. Aynı gururu Görbil Başkan'la siz de bir daha yaşayacaksınız. İstanbul'da seçim kampanyasındaydım. Oo, güzel. Ama size bir söz aldım getirdim başkanım. Dedim ki Mansur Başkanım, ben Şenkaya'ya gidiyorum. Biz bu seçimi kazanacağız. Mansur Başkanım dedi ki git benden Şenkayalılara selam söyle. Benim elim Görbil Başkan'ın hep bu sağ omzunda. Bunu, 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 bunu şimdi burada Erbil Başkan demeniz yetmez. Mansur Başkan'ın bu sözünü bütün Şenkaya'da çınlatmanız lazım iki gün. Tamam mı? Bunu herkese anlatacağız. Anlaştık mı?
Ekrem Başkanıma dedim ki Ekrem Başkanım, sabah ilk uçakla gidiyorum. Mansur Başkan'la konuştum. Desteğinin tam olduğunu söyledi. Sen ne dersin dedim. Ekrem Başkan dedi ki yeter ki seçimi kazansın, benim elimde sol omzundadır başkanım dedi. Sol omzunda. Gelmeden önce ikinci yüzyılın ilk lideri Genel Başkanımız Özgür Özel'den izin istedim. İzin verirseniz dedim. Ben Şenkaya'ya gidiyorum. Dedi ki başkana söyle kazansın. Bir el sağda bir el soldaysa ben de kapı gibi arkasında duracağım başkanın dedi. Yani değerli arkadaşlarım, aman ha, kimse biz iktidardayız, hükümetteyiz, bakanlığımız var, oyumuz var, buyumuz var diye caka satmasın. Biz hiç kimseyi yalnız bırakmayız. Allah'ın izniyle Ankara Belediye'miz var, İstanbul Büyükşehir Belediye'miz var, İzmir Büyükşehir Belediye'miz var, Mersin Büyükşehir Belediye'miz var, Adana Büyükşehir Belediye'miz var, Hatay Büyükşehir Belediye'miz var, Tekirdağ Büyükşehir Belediye'miz var, Bursa'yı kazanacağız, Manisa'yı kazanacağız, Balıkesir'i kazanacağız, Muğla bizde, Denizli'yi kazanacağız ve buralarda gümbür gümbür, sıkı sıkı, mıh gibi belediye başkanlarımızın arkasında duracağız. Parke taşı mı istiyorsun? Ha sana parke taşı. Mazot mu istiyorsun? Ha sana mazot. Yeter ki, yeter ki, yeter ki ben beş sene sonra buraya geldiğimde yine aha böyle çatılar dolusu insan, bu kalabalık toplansın. Senin gibi nasıl üç dönem yapmışsan şimdi bir daha yapıyorsan, başımız dik olsun, alnımız açık olsun. Doğru mu? Doğru. Değerli dostlarım, şimdi son konumuz da şu. Bu sözü aldık. Size söyleyeceğim diğer mesele, bu sözü aldıktan sonra hani biraz önce dedik ya, herkes bir oy isteyecek diye, bir şeyi iletmeniz. Kararsız mı? Düşünüyor mu? Netleşmemiş mi? Veya bu zamana kadar kime oy vereceği düşüncesi şekillenmemişse bu kardeşinizin kefaletini koyun. Bir adam geldi. Ankara'dan milletvekiliymiş. Adı Umut'muş, soyadı Akdoğan'mış. Eğer kararsızsan, netleşmemişsen veya için sinerek oy vermiyorsan Görbil Başkan için bir tane emanet oy istedi. Eğer başkan bu dönemde yine başarılı olursa bir daha gelip onun için oy isteyecekmiş. Ama Beşer şaşarsa ki başkanın şaşmayacağı her halinden belli. Beş sene sonra de ki ona birlikte indiririz başkanı, hiç merak etmesin ama şimdi başkanı birlikte koltuğa oturtma zamanı. Güveneceğiz. Güveneceğiz. Sesinizi yormayın. Çünkü iki gün boyunca Görbil Başkan'a oy vermeme konusunda karar vermiş birini Görbil Başkan için ikna etmek için yoracaksınız. Tamam mı? Ses yormak yok. Yo var. Niye? Görbil Başkan şöyle bir mıh gibi çakılsın, mıh, sandığa mıh gibi çakılsın Allah'ın izniyle. Tamam mı? Farkı açsın, farkı, farkı açsın, farkı açsın ki sonra herkes desin ki ula ben de oy vermiştim. Ben bu ilçeyi, ben bu Şenkaya'yı kurtardım desin. Şimdi bu il başkanı bana da fen etmek üzere. Çünkü bir yerde daha miting yapacağız. Ben, ben, bak hadi diyor vekilim diyor, hadi diyor. Sevdiler beni, sana ne? Sana ne ulan? Biz bu yoldan dönmeyeceğiz. Kadılar, müftüler fetva yazarsa, işte kement, işte boynum asarsa, işte hançer, işte kellem keserse, dönen dönsün, ben dönmesem bu yoldan diyen Banazlı Koca Haydar Pir Sultan gibi biz bu yoldan dönmeyeceğiz. Bu ülkeyi kurtaran Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün kararlılığı gibi biz bu kararlılıktan vazgeçmeyeceğiz. Hırsızın, arsızın, uğursuzun korkulu rüyası olacağız. Bu milletin de hizmetçisi olacağız, hizmetçisi. Ben, ben Görbil Başkanımı sizlere emanet ediyorum. Bu emanet bizimdir. O gece, o gece gözüm kulağım burada olacak Şenkaya'da. Görbil Başkanımı size emanet ediyorum. Sizleri Allah'a emanet ediyorum. Başkana verilmeyecek her bir oyu alma görevini de sizlere tevdi ediyorum. Allah'a emanet olun. Hadi.